Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawler nasıl yüklenir onu göstereceğim. Google'dan bu uygulamayı indiriyoruz. Happy Mod yazınca çıkıyor. Bu birazcık bekleyince kayboluyor bu şey. Evet, hemen buraya arkadaşlar, şuraya buraya Brawl yazıyoruz. <laughs> Stars. Brawl Stars yazıyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyor. Kur diyoruz. Uygulama hazırlanıyor. Uygulama hazırlanıyor diyor. Ve buradan yükle diyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Ben yüklenince başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Gördüğünüz üzere çok basit. Burada olmuyor arkadaşlar. Bu kısımda oluyor. Profili Colette var profilinde. Neden var bilmiyorum. Colette koymuşlar profiline. Arkadaş velar. Arkadaş velar. <laughs> Ne alaka? Evet, burada arkadaşlar saniye bekletiyor. Buraya bastığımızda darrın diye açılıyor. <laughs> Birkaç kutu da açalım arkadaşlar. Dıl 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 dıl. Arkadaşlar ismimizi direkt koyalım. Tomar yapalım. Tomar 753 diyelim. Evet arkadaşlar, ilk kutu 10 milyon elmas var. Gördüğünüz üzere. Kaçtı. Evet, burada 10 milyon elmas. Şu 10 kutuyu direkt bitirmek istiyorum. Bitirelim. Bitirelim. Bitirmek istiyorum. Bitirmek istiyorum. İlk karakterimiz hangisi? İlk karakterimiz geliyor. Ve bir. Oha. İlk karakter B çıktı arkadaşlar. Bu kendi kendine bildiğiniz otomatik basıyor arkadaşlar. Ben basmıyorum. Oraya bir tane yükselt deyince ne kadar yükseltme varsa o kadar yükseltiyor. Ve bütün kostümlerde var. Gördüğünüz üzere. Böyle. Bit bit diye. Bu bütün kostümlerimizi de açalım. Kostüm <laughs> demişim. Kutularımızı. Evet, bir de marketten bunlardan mega kutu açalım.
Çok hızlı açıyorum yalnız. <laughs> Onu fark ettim. Arkadaşlar yalnız kaç bu sefer de yalnız değil. Evet arkadaşlar, şu anda açtım. Neden çöp veriyor ya? Bu arada derse gireceğim, annem de onu söylüyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Ben serisinin devamını getiririm. Bay bay.